Bak ya, hain insanlar. Arkamdan sıkmayın. Özellikle buggy'me sıkmayın kardeşim. Hadi eyvallah. Bu fight'ın uzamasına izin vermeyeceğim. Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videosundan selamlar. Bugün arkadaşlar şöyle Erangel'dayız. One Man Squad'ız. Yeni kıyafetimiz var. Yanımızda da yargı dağıtmaya hazırız. Şöyle bir üst bölgesine inelim. Bir temizleyelim arkadaşlar. Bakalım devamında neler yaşayacağız ya da üst bölgesinde mezarımızı mı kazacaklar? <laughs> Göreceğiz şimdi bakalım. Evet, şu an gelen gözükmüyor gibi ama bakacağız. Yani olur ya, inan olur. Ben biraz belki erken inmişimdir. Şunu al. O 3x baştan veriyorsun da bir de alabilsem, ah be. Ah be, bir de alabilsem. Ver onu. Bak uzatılmış da gördüm. Kaç. Tamam. Şuna bir çök. Tamam. Hop, ne oluyor? Bak. Kardeşim. Karşıdaki top. Seni alayım ben. Ha. Ay, solda geldi. Bir dakika. Bak. Öyle bir şey yok ha. Öyle bir şey yok. Sniper atmak yasak.
Tabii efendim.
Bak şu karşısı da bakıyor. Abi hangisine çıksam ya? Birine çıkacağım ama. Ah. Ah be. Gösterir mi? Bir headshot'lık canı var. Alakası yok adamın. Kardeş çıkacaksan çık ya. Bak. Bırakmıyor kilidi alayım ha. Canım fazla yok ama. Şuradan bir baygın göstermiyor. Bilerek yapıyor. Şöyle bir dakika. Seni de alayım. Şöyle. Heh, tamam, çok güzel. Evet, şu karşısı kaldı da beni çok rahatsız ediyor. Aha, bekle. Kiti basayım. Şunu da bir basayım. Bir dakika. Bekleteceğim seni. İçeride ne yapıyorlar böyle? Toplantı mı var kardeşim? Kimse ateş etmeyecek mi birbirine? Şunu al bakayım. Aha. Geliyor muydu? Bak bomba ha. Hiç sevmem. Tamam. Tamam. Ya. Bot. Bir sal be. Bir sal be. Benim kili çalmaya çalıştılar. Arkamdan ateş eden var, kaç. Topuk. Bir dakika. Geliyor.
Şunu öyle bir şey yok işte bak. Arkamdan koşuyor ya. Tamam. Şunu bir basacağım. Tekrardan toparlanmam lazım. Çok uzaklardan bir atış aldım ama. Şöyle şunu at. Biraz mermi lazım ya. Tamam, 12 mermimiz oldu. Burası boş mu harbiden ya? Allah Allah. İlginç. Kar 98'in yerine şunu alayım ben bir. Lazım olur. Hadi bakayım. Arkadaşlar yine yukarıya çökmüş hain insanlar. Zulüm olacaklar. Aa yo, burada. Kardeşim kapışalım mı? Ya bak buralarda da var he. Aha. Biri bana mı bakıyordu onlardan biri? Mermi mi al? Kaç. Benim burada acil mermi bulup geri dönmem lazım. Bekleyin. Mermi bulup geliyorum. Geri döneceğim. Şurada neler var? Tamam, çok güzel. Aha. Bu ne? Boçuk. Boçuk, ortalık karışık. Yapma etme. Aa, M4. M4'e çöktük mü? Tamamdır arkadaşlar. Burası bizde ama çökemedik işte. Ya bak ya. Ya. Tamam. Evet. Bak.
Merhabalar.
Ah be. Evet, birisi var. Birisi hala var. Sesini alıyorum. Kardeşim. Atladın oradan. Şu an bir camper'ımız olabilir. O yüzden ufaktan bir dikkat edeceğim. Ufak ufak fake'ler atacağım. Kendini gösterir diye. Şunu al bakayım. Tam bir at. Tamam. 8x dursun, ne olur ne olmaz. Belki bir AVM buluruz ya. Oo, lootlara bak. <laughs> Evet. Sesi var ama adam yok şu anlık. Neyse. Neredesin acaba? Şuradan ne çıkar bize? Aha! Aha! Oo, camper'a bak. Arkadaşlar gördünüz mü? Hain. Camper'lık yapıyor ya. Bak orada kaç saniye bulundum. Çıkmadı, göstermedi kendini ha. Oo, ne oluyor? Bir dakika, takım arkadaşın mı geliyor? Ha? Ha? Ya arkadaşlar botçuklar çok ilginç değil mi ya? Ya mermi de gitmiyor bunlara ya. Çok ilginç ya.
Burası temiz gibi. Kardeşim niye pusuyorsun? Ha? Çampır mısın? Ver bakayım. Şöyle. Tamamdır. Seni şöyle alayım ben kardeşim. Nelerim var? Bak hiçbir şeyinde yok ha. Beni öldürüp ne yapacaktın ya? Hiçbir şeyinde yok. Bas bakayım. Evet. Alana bak ya. Arkadaşlar sniper bulacağız da oynayacağız. Baksana oyun burada bitiyor zaten ya. Oyun burada bitiyor. Biz sniper alamıyoruz. Onu kullanmaya zaman yok zaten. Kaçıyoruz. Tamam hadi bakalım. Yolumuza bakalım. Bundan sonrası umarım şöyle AVM'li MG3'lü bir oyun olur. Şu da alan dışı koşu. Bu ne? Bir dakika. Ne oluyor? Bak. Aynen. Açık. Zaten şöyle açıkta beni indirirdi ya. Normal oyuncu olsa.
A few moments later.
Oo bir dakika. Bir dakika, o sesi vermeyecektin. Şu an ateş ettin, hayatını kaybettin ha. Bilerek mi yapıyor acaba ya? Bak. Bilerek yapılıyor gibi duruyor ama. Aa yok. Bu kadar da botçuk taklidi olmaz herhalde ha? Yo bunlar botçuk olabilir. Hayır. Bırak onu. Oh. Ya nasıl ya? Çalamadım ya. Üstünden geçtim, daha ne yapayım? Oha ya. Arkadaşlar üstünden geçtik botun. Ölmedi, vermedi kili ya. Haksızlık. Yazıklar olsun diyorum. Hadi görüşürüz. Evet, bu kısımda kimse yok. Nerede bunlar ya? Drop da geldi aslında. Biz drop'a doğru bir ilerleyelim. Bakalım neler yaşayacağız orada. Bayağı rakipler de gelir herhalde. Hop bir dakika, ne oluyor? Bak ya, hain insanlar. Arkamdan sıkmayın. Özellikle buggy'me sıkmayın kardeşim ama böyle bir hata gerçekleşti. Bir dakika. Neredesiniz? Araçlar maraçlar, burada bir kapışma söz konusu olmuş herhalde. Aha bir dakika kardeşim, gitme oraya. Orası tehlikeli, ekip var ya. Bak baştan uyardım. Ha, bakayım. Hop be, kör oldum, bir tane mermi gitmedi. Durup sıksam köprünün başına birisi geldi. O sıkıntı olurdu. Zıplıyor ama güvenemedim. İsmimi gördü büyük ihtimal. Zıplıyor arkadaşlar. Şuradan. O ne öyle? Ya botçuk. Vallahi hiç belli olmuyor hareketlerin ya. Ah bir dakika, ne oluyor? Ah! İhanet! Arkadaşlar adam bak nasıl gelmiş yanıma, yılan. Hop! Bir dakika. Bir dakika. Onu az da öldürüyordu bizi ha. Hain insanlar.
Ah bak var ya şu bitirecek beni ya. Bir dur ya. Ben bir canımı basayım. Bir kendime geleyim.
Anam avradım olsun, ikinizi de vuracağım.
Takım arkadaşınız baygın zaten. Size gelir mi bilmiyorum ama. Öyle bir şey yok. Hop. Bir daha bak bana öyle. Hadi eyvallah. Sen orada bir yat. Benim de işim var. Ben de bir enerji basacağım. Şu an iki baygınları var totalde. Şöyle ben bir sis atacağım. Çünkü karşıya... Aa, geçmiş bile bak. Geçebilirim yani. Öyle bir şey yok. Bir dakika bekleyin ya. Vallahi bayağı baygınınız var. O uyandı. Büyük ihtimal taştaki uyandı da. Arkadaşlar adamlar 4 kişi. Şöyle bir dur bakalım. Ortalık bir karışsın. Şöyle sisleyeceğim. Bana bir baygın daha lazım. Bir baygın daha lazım. Ondan sonra basacağım.
Tam kafadan.
Hop. Çok güzel. Sen zaten gözükmüyorsun ama bu fight'ın uzamasına izin vermeyeceğim. 14 kill'imiz var. İnşallah geçerken ölmem ya. Hadi bakayım. Aha gördüm. Hayır. Oy. <laughs> 18 kill'e geldik. Güzel. Güzel bir 4 kill'imiz oldu buradan da. Eyvallah hadi bakayım. <laughs> Ya hain insanlar ya. Bak gördünüz değil mi arkadaşlar? Bak zıplıyorlar sonra seni bitirmeye çalışıyor. Yılanlık yapmış. Dibime kadar gelmiş. Evet. 18 kill'imiz var. Oo, 1 ve 2 kalmışım. 20 kill yapabilirim. 20 kill yapıp bitirebilirim. Solo squad maçımızı. Çok da güzel olur. 20 kill iyidir. 20 bir bar arkadaşlar. Benim için olması gereken yani 20 olacak ya. Güzel oluyor öyle. Şimdi şunu da ver bakayım. Lazım olacak yolculuğumuzda. Ben diyorum ki bir tur atayım ya. Ne diyorsun? Şöyle bir baksam ne olur? Hem drop'umuzu da alırız. Şöyle. Neler vereceğim bize? Oo, bak tam zamanı. Yani şu an arkadaşlar alan daralmış ya. Yakın mesafede çok güzel işler yapabiliriz biz bununla. Hadi bakalım. Şöyle kuru evime de park edeyim ben aracımı. Şöyle takıl burada. Aha. Ne oluyor? Bir dakika. Öyle bir şey yok. Bu ev tek kişilik kardeşim. Ya bot çıkmış ya. Neyse sorun yok. 19'a geldik. Son oyuncuyu alabilir miyim? Son oyuncumuzu alalım. Bir şey deneyeceğim. Acaba sniper'ı var mı böyle uzaktan? Bir dener mi şansını? Bilemiyorum ama. Bakalım neredesin? Hadi bakayım gösterirsin kendini. Hadi bakayım.
Arkadaşlar göstermiyor. İlla ki diyor ki alanda karşıya vermiş, geliyorum. Kesin oradadır ya. Bir yerde birisi camp diyorsa alan oraya. Lafımı bitireydim ya. Adam öldü ya. Adam nasıl alan öldü ya? Saçmalığa bak, AFK mı kaldı bilmiyorum ama 19 kill arkadaşlar bu maçı bitirdik. Bu ne ya? Böyle bir şey var mı ya? Sonda benim birini vurmam lazımdı ya. MG ile sprey atacaktım. Bir şeyler yapacaktık ya. Neyse. Güzel. Güzel yine de arkadaşlar winimizi aldık. 19 kill de bu şekilde bitirdik. Bu maç biraz hızlı bitti. Bence hızlı bitti bu maç. Bilemiyorum neden ama ortalar falan çok durgundu. Neyse kendinize iyi bakın arkadaşlar. Beğendiyseniz bir like'ınızı alırım. Hala takip etmiyorsanız da takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.